Bel fıtığı tedavisinin 3 saç ayağı vardır. 1. İstirahat. 2. Ağrı ve sinir ödeminin tedavisi. Üçüncüsü ise fizik tedavi ve rehabilitasyondur. Bel fıtığında eskiden bir ay kadar yatak istirahati önerilirdi. Günümüzde bunun bir faydası olmadığı anlaşıldığı için ideal istirahat süresi hastanın durumuna göre değişmekle birlikte 2 gün ile 2 hafta arasında olmalıdır. Ağrı ve sinir ödeminin tedavisi. Bel fıtığı sinire baskı yaptığında sinirin etrafında oluşan iltihap ve ödeme bağlı olarak şiddetli bel ve bacak ağrısı olur. Bu ağrı sinir köküne yönelik yapılan tedavilerle giderilir. Bu tedaviler ödem ve iltihap giderici olan bazı ilaçlar, belden iğne tedavisi ve diğer ağrı tedavi yöntemleridir. Bel fıtığı ve sinir kökü ağrısı azaldıktan sonra fizik tedavi uygulamalarına geçilir. Burada amaç fıtığın bir nebze olsun geriye itilmesi ve tekrar çıkmasının önlenmesidir. Fizik tedavi uzmanı tarafından her hastaya özgü egzersiz programı düzenlenerek rehabilitasyon sürecine geçilir.